De yüreğine gönlüne sağlık olsun. Bu şiirde benden, odada bulunan hepinize gelsin. Evlat hoş geldin, yeğene hoş geldin, hepiniz hoş geldiniz.
Bu gece beni düşün, beni gör düşlerinde. Bir sigara dumanından çekmişliğim var seni. Yine en genç ayrılıklarla dolmuş toprak. Çağırmadan bendimi, dokunmadan ruhuma, ulu cennetin sesiyle gel bana. Bir dolu mahşer, her yer gök karanlık. Biraz aydınlık var, gir penceremden. Şu umutsuz, imkansız halimi gör benim. Beni düşün, beni gör aynanda bu sabah. Bir bardak çayda görmüşlüğüm var seni. Yine ilmek ilmek boğazımda düğümlü aşk. Ha bitecek, ha sökülecek nefesim. Alacak belki de bu dünyadan gözlerimi. Dolu yağıyor sorular, yeryüzü cevapsız. Ve bir şarkı seni anlatıyor şimdi. Anlaman için ancak hissetmen gerekir. Bir düşün. Öğle vakti güneş neden yok? Neden günler geceyle söndürülmüş ki? Neden dağlar ağlar gibi şehre inmiş? Şu garibin neden taşında bir ismi yok? Ölümü şimdi boş verdim de, bu toprak sen kokar mı ben gidince? Vakitli vakitsiz oturur mu içime? Belki, belki bir dua yakışır dudaklarına. İçimde ölmek istiyorum seninle. Boş versen, beni düşünme. Düşünmesen, yok say gözlerime. Ben acıdan bile olsa gülerim, gülerim belki her gece.
Hop. Evet, çok teşekkür ederim hepinize. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Ee, Şimal, Şimal mi vardı sırada? Onun yerine Nabız mı alacaktı? Öyle bir şey vardı galiba. Yanlış mı hatırlıyorum? Çok teşekkür ederim. Hepinizin dinleyen yüreğine sağlık olsun. Kriminal miydi? Ha, kriminal.